Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için T V sekizin sevilen dizisi Canım Annem'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği dizimiz hafta içi her gün T V sekiz ekranlarında reyting rekorları kırmaya devam ediyor. Eğer sizler de Canım Annem dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler ve oyuncularımızın kamera arkası paylaşımlarını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.